Hepinize selam arkadaşlar, benim Can. Bugün sizinle beraber Wild Rift'te Jinx oynayacağım ama 5 tane ebedi alacağım Jinx'e. Bakalım hasarın nasıl olacak? O roketlerimize bayağı vuracağız bence adamlara. Ne yapıyor bunlar? Alırız bence buraya. Buralistler. Tamam, güzel. Hemen burada ilk kanımızı aldık. Bravo Alistar. Daha benim şifa falan da var. Orada Vayne hatalı oynadı ya bayağı. Tamam, güzel. Orada kill ben alsaydım iyiydi ama. Alistar bayağı iyi ya şu anlık. Kanka gel base atalım. Atmayalım mı? Bu adam atmayacakmış. Tamam, ben de atmıyorum o zaman. Şöyle ilk evimizin parçasını gösterelim. Yani ön sipariş verelim. Bir tane vurayım, tamam. Kanka sakin ol. Biraz bizi dürtüyorlar. Galiba şey bilmiyor ya. Diyecektim. Aim'i biraz kötü attım orada. Burada bunu da alacağım belki. Bir daha vurayım. Roketle vurdum. Farmlar vurma. Uy. Bayağı iyi oldu bu. Hemen base atalım burada. Şimdi artık gidip tek atabiliriz adamlara ya. Şu an bayağı öndeyim. 2-0'ım. Hemen yolda skill'inden bahsedeyim. Q'muz bastığımız zaman elimize roket alıyor. Sonra onu bırakıyor. W'muz da şöyle, yani bir üstteki skillimiz ileriye doğru bir roket fırlatıyor. Bu hasar veriyor adamlara. E'miz de şu 3 tane mayın gibi bir şey bırakıyor. Onlar patlayıp eğer üstünden adam geçerse sabitleniyor. Şöyle önüne doğru bırakacağım, sabitlenir belki. Tamam, bunu da alacağız burada. Bakın sabitlendi. Alistar bayağı iyi ya bizim. Bravo. Ultimizde haritanın herhangi bir bölgesine mesela buradan sonaya kadar ulti atabilirim mesela. Buradan Fiora karşı atabilirim. Şöyle bir menzili var. Solu üstten bakarsanız haritaya.
Şu anda her skill'den bahsettim galiba, tamamdır. Tamam. Base atacağım. Bu adam 6 level olmuş. Hemen burada ilk evimizin bitirelim artık ebedimizi. Şu an bayağı fediz ya. Yani gidip tek atacağız. Takım da bayağı önde. Güzel. Ama 5 ebedi almam lazım benim ya. Videonun çıkması için. Alistar bekle bizi. Sonra mide gitmiş. Kanka bekle. Tam burada kili ben alacağım çünkü para lazım bize. Tamam kanka, farmları sal. Fizz burada. Fizz'i alırız ya büyük ihtimal. Burada ilk kuleyi de aldık. Şöyle bir ulti atacağım. Kuleye doğru şöyle arkasına doğru buradan bota inecek. Kill alamadık. Kanka burayı bence alırız biz. Burada hızlanacağım. Tamam, güzel. Alistar'ımız bayağı iyi ya bizim. Burada ben bir daha ebedi gösterelim. Orada Fiora ölmedim ya. Keşke ölseydi adam. Burada kulelere fazla vurmayalım da maç bitmesin hemen. Kanka orası bir tık sıkıntı gibi. Bunu almasına yardım edelim adamı. Tamam kanka, almayacağım. Ultim yok. Biraz bekleyebiliriz. Burada bekleyelim. Ben biraz bekleyeyim adamları. Kanka adamlar bende. Kanka Vayne çalma ama işte ya. Şöyle atacağım bir ultiyi. Belki öldürür adamı. Denk geldi ama öldürmedi. Çünkü kuleye can vermişti önceden. Burada ikinci olarak W fulleyeceğim. Tamam, bitirmeyelim ya maçı. Skor 13'e 1'miş zaten. Tamam hadi ben de bir base atayım burada. Tamam, tatlı almasınlar. Şurada tek kılıç bir de pelerin aldım, tamamdır. Takım bayağı bizim ezmiş ya. Hatta ikinci ebedimi falan aldım. Bari bizim jungle alayım.
Hadi. Bizim blue var mı? Ama bunu uğraşamam ya. Şu anda can çalmam falan da yok. Buradan mid'e bir gidebilirim belki. Bekle bizi Alistar. Akiler bende kalmıyor ama ya. 5 tane asistim oldu şimdiden. Ben maçı hemen bitirmeyeceğim burada. Gel Alistar. İkinci ebedimizi de alabiliyoruz şu anda. Abi adam öldüremeyecek diye attıydım onu ya. Burada bizim takım yok etmiş diyecektim. Bunu var ben alayım ya. Abi 6 tane asistim oldu ya. <laughs> 5-0-6 oynuyorum şu anda. Hiçbir kill bende kalmadı. Bari bu kill bende kalsın. Ha bu da bende kalmadı. Abi şaka mı bu? Kanka gel oynayalım bu adamlara. Buradaki şeyi alacağım. Ben burada ölmüş olabilirim ya. Ya ölmemişim, tamam. O sonunda kill aldım ya. 10 tane asistim oldu. Burada farmları alıp base atacağım. Mid'de ölecek büyük ihtimal. Yasuo. Abi Vayne'miş o. Tamam, sonunda öldü adam. Maç biraz uzasın istiyorum da. Bizim takım orada öldü bence. Güzel. Şu anda base atacağım. Takım bayağı önde ya. Burada aldım hemen. Bir daha sipariş ver dedim. Tek kılıç bir de pelerin aldım, tamamdır. Alistar orada ölmedi mi? Allah adama helal olsun. Burada bizim red'i alacağım ben.
Şöyle bir gidelim. Şu anda pingim de var benim ya. Anlamadım bir şekilde. Bizimkiler midde öldü bence. Ölmüyorlar. Maçımız burada bitti. Belki de 3. ebedi alayım. Şöyle bir işaret atayım da belki bitirmezler maçı. Bir umut. Yok abi, adamlar bitiriyor hemen. Tam maç bitmemiş, güzel. Bizimkiler o da ölecek büyük ihtimal. Tamam, burada hemen vuralım. Burayı da alalım. Abi bitirmeyin ya. Şöyle bir ult atayım. Bir de doğru biri ölür belki. Vuralım buna da. Belki maç bitmez. Beyler bitirmeyin ya. Burada ben jungle döndüm biraz. Buradaki farmları da alacağım. Vuralım biraz. Tamam, burada base atacağım. Tam sattı, güzel. Burada tek kılıç aldım. Alistar nasıl? Baksana adam 1'e 3 atıyor. Şöyle bir attım ultimi. Belki birine de gelirdi. Kimseye bir tek gelmedi, çok güzel. Şimdi ben gidersem maç bitecek büyük ihtimal. Ama burada Vayne'e gitmem lazım ya. Ulti bastı Vayne. Kanka ne yapıyor? Burada çok güzel oynayalım. Can çalayım. Tamam.
Ama bitirmese bari ya. Tamam bitirmiyor, güzel. Burada bunları ölmezsem iyi. Tamam güzel. Dördüncü ebedimizi de aldık. Beyler bekleyin şu video bir çıksın ya. Satın bitti bakayım biraz. Kim o? Tamam sattı galiba. Tamam güzel. Mid'e gideceğim mi? Abi Alistar'ı öldüremiyorlar ki. Bu rakip takım. <clears throat> Öldüler mi? Bak sen ne yapıyorsun? Ben sizdenim. Bitirmeyelim. Çık çık. Bitirme bitirme çık. Tam güzel kill de ben aldım. Arkadaşlar videomuz burada bitmiş bulunmakta. Eğer <clears throat> beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.